Beşiktaş Belediye'mizin düzenlemiş olduğu kampanyada
Artık kullanmaktan vazgeçtiğiniz
Atık elektrikli ve elektronik eşyalar,
bitkisel atık yağlarınızı muhtarlığımıza getirebilirsiniz.
Toplamış olduğunuz bu atıklar belediyemize DÖNÜŞTÜR KAZAN uygulaması üzerinden teslim edilecektir.
bunların bir puantajı oluyor. yüz elli puan üzerine,
mahallemiz adına
Beşiktaş Belediyemiz fidan bağışında bulunacaktır.
iki yüz elli puan üzerine ise
LÖSEV'de kaydı bulunan ihtiyaç sahibi ailelere acil
Yardım kolisi verilecektir.
Personelimiz ve site sakinlerimiz konu hakkında çok duyarlı. Atık konusunda gerçekten gözle görülür artış oldu.
Bu kampanyamızı başlatan Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'a, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Bu kampanyamıza hepinizi destek olmaya bekliyorum.
canım mahallelim, sizlerden rica ediyorum, hassasiyetinizi bekliyorum bu konuda.
atık yağlarınıza, kullanmadığınız elektrikli elektronik ürünlere muhtarınız olarak talibiz ki bunları belediyemiz ayrıştırsın, yeniden dönüştürsün.
İşte bu uygulamayla hem Beşiktaş'ta oluşan atıkları geri dönüştürmeyi teşvik ediyor, hem de komşularımız arasında yeni bir dayanışma köprüsü kuruyoruz. Tüm komşularımı DÖNÜŞTÜR KAZAN uygulamasını kullanarak atıklarını ayrıştırmaya ve kara kış şartlarında dayanışmaya davet ediyorum. Beşiktaş'ta daha iyi ve daha adil bir yaşam için birlikte mücadele vermeye devam edeceğiz.